Sıcak yemek desteği verdiğimiz ihtiyaç sahibi ailelere, engelli ve yaşlı ailelerimize sıcak yemek desteğini bugün idari kadromuzla beraber onların araçlarıyla ulaştıracaklar. Birazdan da yola çıkacaklar. Yemekleri Ayazma Kültür Merkezi'ndeki aşevimizden alarak ilgili adreslere, kapılarına kadar götürecekler. Ben buradan bütün arkadaşlarıma özverisi için, fedakarlığı için ve kentimizi düşünerek, halkımızı düşünerek hareket ettikleri için bir kez daha bütün milletimizin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Arkadaşlar hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok hızlı bir karar aldık. Çözümü, yani şu anda krizi ancak böyle atlatabiliyoruz. İlk etapta araçlarımız, yeni araçlar geldiğinde de tekrar eski düzene geri döneceğiz. Şu anda bütün arkadaşlarımız bu fedakarlığı sundular. Müdürlerimiz dahil, personelimiz dahil herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet, araçlar çıkabilirler. İdari kadrodaki arkadaşlarımız herkes araçlarını alarak e, hizmete başlayabilirler. Sibel Hanım, listeleri verdiniz herhalde.
Oraya.
Tamam.
Ayazma'ya gideceğiz başkanım.
Aşevinde listeleri alacaklar.
Şu an dört araca binek şoför yardımcı personel de orada bekliyor. Dört tane araç.
Tamam. Pick-up'ları, pick-up'ları taşımak için kullanabilirsiniz. Yine kasalı araçları, diğer binek araçları da herhangi bir e, malzeme ulaştırmak için kullanabilirsiniz. Yine idari kadrodaki bütün arkadaşlarım, araçlarınızı müdürlerle görüşerek hizmetlere göre bölüştürürseniz ve ona göre hızlıca istişare ederseniz, müdürlerimizin çoğu burada zaten. Araziye çıkacak araçları Cem Bey yine ayarlarsa listeleri verir. Tamam mı? Peki, hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Tamam. Tamam.
Sercan abi.